Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte triliçe yapacağız. Onun için malzemelerimiz 4 tane oda sıcaklığında yumurta, 1 su bardağından biraz az şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı kekine göre değişerek yavaş yavaş ekleyeceğimiz un miktarını da eklerken ben size söylerim. Öncelikle arkadaşlar yumurtayla şekeri her zamanki gibi çırpıyoruz. Bu kekte şu şekilde el bir çırpıcıyla çırpabiliriz. Evet arkadaşlar, yumurtayla şekeri çırptık. Şöyle bir kıvam aldı. Köpürdü gördüğünüz gibi, bu şekilde olmalı. Şimdi bir su bardağı unu bir ekleyeyim. Kabartma tozu ve şekerli vanilya ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir su bardağı unu eklemiştik. Sonra tekrardan şöyle kıvamına baktığımda bir yemek kaşığı daha ekledim. Şu andaki kıvamı şöyle. Şimdi borcamımıza sıvı yağı sürdük. Üstüne kekimizi ekliyoruz. Un ve kabartma tozunu ekledikten sonra keki biraz daha yavaş çırpıyoruz hanımlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptık. Şimdi 180 derece fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Arkadaşlar kekimizi fırınımıza vermiştik. Şimdi de triliçenin olmazsa olmazı süt sosunu yapıyoruz. Onun için 4 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı da krema koyuyoruz. Şöyle karıştırıyoruz bunu. Kremamızı da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantisi yapıyoruz. Kekin üzerine süreceğiz. Bir paket krem şantiye bir su bardağı süt koyuyoruz. Evet arkadaşlar, krem şantimiz de hazır. Bunu da buzluğa koyuyoruz. Evet arkadaşlar, karamel için bir su bardağı toz şeker. Bunu hiç hareket ettirmiyoruz. Bu kendi kendine eriyecek. O sıraları gösteririm zaten ben size. Evet arkadaşlar, karamelimizi şekeri erirken kekimizi şöyle kürdanla her tarafını deliyoruz. Evet arkadaşlar, bu kıvamı alasıya kadar hiç karıştırmıyoruz. Karıştırmadan şöyle bir kıvam alıyor. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı.
Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle bir pakette kremamızı döküyoruz. Şöyle benim karamelim hazır. Onu da şöyle sosluğumuza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizin üzerine şimdi süt sosumuzu döküyoruz. Şöyle bir kepçe yardımıyla. Evet arkadaşlar, şöyle krem şantimizi sürüyoruz. Krem şantimizin şöyle birazcığını şöyle göstereyim hatta. Şu kadarını falan şöyle bir buzdolabı poşetine koyuyoruz. Bu kremamızın üstü için olacak. Evet arkadaşlar, incecik bir şekilde krem şantisini sürdük. Şöyle dediğim gibi birazını şöyle buzdolabı poşetine ayırdık. Bu da üzeri için şöyle karamel sosumuzu döktükten sonra üzerine şekil vermek için kullanacağız. Ayırdık. Şöyle karamel sosumuzu döküyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle krem şantimizi çizgi çizgi gezdirdik. Şöyle de göstereyim. Şöyle. Krem şantimizi sürdükten sonra şöyle şeklini veriyoruz. Kürdanla yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir sırasını böyle geldim şöyle. Şimdi de bunun tersini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle şeklimizi görüyorsunuz. Siz istediğiniz şekilde ince, kalın kürdanla görüyorsunuz. Şöyle şöyle gelmiştim. İsterseniz tamamen böyle gelip aralarına ince ince atabilirsiniz. Daha geniş geniş çalışabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz, ben bu şekilde yaptım. Şimdi kesiyoruz. Şöyle. Görüyorsunuz, şöyle tabağımda süt var. Şöyle tepsimizde. Şöyle alıyoruz. Servis için. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle hazır. Şimdi şöyle kıvamını da göstereyim. Yumuşacık. Şöyle. O kadar yumuşak ki hala süt akıyor şöyle. Tam traliçe yani. Kesinlikle denemelisiniz. Deneyen herkesin eline sağlık, afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.